Efendim gayrimenkul sektörünü konuşacağız. Tahincioğlu Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanı Özcan TAHİNCİOĞLU bizlerle olacak. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Evet, öncelikle 2020 yılı değerlendirmesini almak istiyoruz sizden. Malum oldukça dünya için olağanüstü bir dönemi yaşıyoruz, hala yaşıyoruz. Etkisi bir süre daha devam edecek gibi görünüyor. Nasıl bir yıl oldu gayrimenkul sektörü için, inşaat sektörü için 2020 yılı?
2020 yılı oldukça inişli çıkışlı oldu. Aslında ilk Ocak ve Şubat aylarında iyi başlamıştık ama akabinde tabii tüm ülkemizin ve tüm dünyanın yaşadığı gibi Covid virüsünün gelmesiyle birlikte maalesef Nisan ve Mayıs aylarını çok kötü geçirdik tabii ki. Yani aylık yaklaşık 120 bin konut adedi satılır iken satış ofislerinin kapanması, hepimizin eve kapanmasıyla birlikte bu rakamlar 30-40 binlere rakamlara düştü. Bütün bunlara rağmen biz sektör olarak Covid'i nispeten daha az etkiyle geçirdiğimizi şuradan görebiliyoruz. Sene sonunda baktığımız zaman 2020 yılının toplamında 1 milyon 499 bin konut satış adediyle tüm zamanların rekoru kırıldı. Bu gerçekten özellikle pandeminin negatif etkisine rağmen sektör açısından çok büyük bir başarı sayıldı.
Evet, bir diğer taraftan da tabii 2020 yılının etkisini konuşuyoruz. Dolayısıyla bu etki 2021 yılında da devam edecek. Bu yıla nasıl bir başlangıç oldu? Çünkü etkileyen birçok faktör var. Hem faiz konusu hem küresel emtia fiyatları ki birazdan detaylı bir şekilde buna da değinmek isteriz. Nasıl bir başlangıç oldu yeni yıla ve bu yıl için beklentileriniz nedir?
Şimdi tabii 2021 yılına girerken unutmayalım ki son 3 ayda, yani Eylül sonunda başlayan faiz artışları Aralık sonuna kadar yaklaşık %8-25 bandından politika faizi %17 bandından çıkınca, yani iki mislinden fazla artınca bizim sektörümüz ciddi anlamda etkilendi. Çünkü biz tabii ki konut kredisi kullanımı özellikle direkt faiz oranlarına bağlı olduğu için bundan ciddi anlamda etkileniyoruz sektör olarak. O yüzden de Ocak ayına aslında yavaş bir giriş yaptık diyebiliriz. Tabii bunu yavaş girişin tek sebebi faiz değil. Bu arada faiz artırımlarının genel ekonomi üzerindeki etkilerini ve doğru gidişatı hep beraber hissediyoruz. Ama bizim sektör bazında baktığımız zaman spesifik dinamiklerimiz maalesef biraz ters çalışabiliyor.
Tabii özellikle yeme içme sektörü gibi sektörlerin tamamen kapatıldığı bir ortamda bizim çıkıp bu konuda şikayet etmemiz aslında yanlış olur, haksızlık olur ama unutmayalım ki özellikle konut satın alır iken bir hane halkı anne baba beraber karar veriyor genellikle ve bu da ancak çalışan anne ve babalar nezdinde hafta sonu satış ofislerini ziyaretle mümkün olabiliyor. Hafta sonu sokağa çıkma yasağı tüm satış ofislerini kapattı. Dolayısıyla zaten fiziksel olarak satma imkanınız azaldı. Hafta arası yine çeşitli Covid kısıtlamalarından dolayı da toplu taşımalar azalmasıyla birlikte trafiğin yoğunlaşması ve hafta içindeki akşam saat 9'dan sonra sokağa çıkma yasağı, bütün bunları üst üste koyduğunuz zaman zaten satış ofislerinize fiziksel olarak gelen kişi de hafta arasında da düşmüş oldu. Dolayısıyla sektörün kendi dinamiklerinin ötesinde fiziksel bir satış sıkıntısına zaten maruz kaldık Ocak ayında. Tabii ki hep beraber yaşıyoruz bu illeti. O yüzden önce sağlık diyoruz. Buna rağmen sektör dinamik bir sektör. Kendi realitesini yaratıyor. Çeşitli kampanyalar yapıyor geliştiriciler ve bu kampanyalar sayesinde nispeten daha az yara alarak atlatıyoruz. Fakat genel anlamda Ocak ayı yavaş başladı diyebiliriz.
Peki Özcan Bey, bir diğer taraftan geçtiğimiz yıl sektör temsilcileriyle konuştuğumuzda genel itibariyle şunu duyduk. Gelen taleple birlikte bir stok erimesi söz konusu oldu. Siz bu görüşe katılıyor musunuz? Şu anda sektörde arz talep dengesi ne durumda?
Kesinlikle katılıyorum. Şöyle rakamlara bakarsak biz geçen sene 2020 yılında yaklaşık 1,5 milyon konut satıldı diyoruz ama bunun birinci el satışı sadece %30 civarında. Yani yaklaşık 500 bin, 450 bin hatta konut oldu birinci el satış. Bir sene öncesine giderseniz bu rakam 500 küsur binlerdeydi. Yani 2018'de yaklaşık, affedersiniz 19'da 500 küsur bin ilk konut satışı olmuştu. Son 2 yıldır geçmişte yaşanan talepteki kısıtlama, sektördeki durgunluktan dolayı inşaat firmalarının ve geliştiricilerin yeni projelere başlama iştahını azaltmıştı. Bunun akabinde finans kuruluşlarının sektör bazında gayrimenkul yatırımlarına eskisinden çok daha temkinli yaklaşmasından dolayı yine kaynak bulmaya zorlanan geliştiriciler yeni projeye başlayamaz olmuştu. Fakat bizim sektörde bir projeye başladığınız zaman sadece birkaç sene planlama ve ruhsat süreci sürebiliyor. Akabinde bunun hayata geçmesi yine onun da üzerine birkaç sene geliyor. Yani toplamda 3 ila 5 senelik bir süreden bahsediyoruz.
Dolayısıyla geçmişte bu son 2 yıldır azalan arz ile artan talebi beraber gördüğümüz zaman 2020 yılının ikinci yarısında emlak konutunda hayallerini erteleme Türkiye kampanyasıyla birlikte gerçekten bir satış patlaması yaşadık ve tüm üreticiler, tüm geliştiriciler stoklarını erittiler. Fakat talep durmamakta. Dolayısıyla geliştiriciler de yeni projelere yelken açmaya başladı 2020 yılında. Zaten TÜİK rakamlarına bakarsak sadece ilk 9 ayda dahi konut satışlarındaki, affedersiniz, konut ruhsat alımındaki artış oranı %97'leri aştı. %97.9 civarında oldu. Yani neredeyse bir sene öncekinin iki misli yeni konut ruhsatı alındı. Yaklaşık 355 bin adet. Bu da yetmiyor. Neden yetmiyor? Çünkü zaten bitmiş olan stoklara siz 355 bin adet yeni konut koyduğunuz zaman yine 1,5 milyon adet seviyesinde olan arzda, yıllık bazda konuşuyorum tabii. Faizler yarın öbür gün özellikle ikinci yarıda inme eğilimine girdiği takdirde bir yetmezlik oluşacak ve zaten maliyetlerden dolayı gelen fiyat baskısı arzın talebi aşmasından dolayı daha da körüklenerek fiyatlara etki edecektir diye düşünüyorum.
Evet Özcan Bey, fiyatlara değinmişken tabii küreselde emtia fiyatlarında bir artış var. Özellikle de demir ve çelik fiyatlarında önemli artışlar söz konusu. Bunun da inşaat sektörüne oldukça önemli bir maliyet unsuru olduğunu görüyoruz. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Biraz az önce arz talep dengesi hakkında değerlendirmede bulunduğunuz talep var. Arz da tabii önümüzdeki günlerde konut inşaatlarına ilişkin başlangıçlarda söz konusu olacak projelerin varlığından da bahsettiniz. Nasıl bir etki olur fiyatlar üzerinde, konut fiyatları üzerinde?
Tabii bu asıl şu an en kritik nokta bu maalesef Aysun Hanım. Şu anda sadece son 6 ayda demir fiyatlarında sizin de bahsettiğiniz gibi %70'in üzerinde bir artış oldu. Betonda %30 küsur bir artış var sadece son 6 ayda. Bunun ötesinde geçen sene yine TÜİK rakamları olarak baktığınızda %14.6 oranında bir enflasyon oldu. Fakat doğru bir politika çerçevesinde bence asgari ücret %21.56 oranında artırıldı. Evet, sosyal olarak baktığınızda gerçekten benim de desteklediğim doğru bir politika. Fakat bunun bizim sektör spesifik baktığınızda maliyetlere yansıması birebir oluyor. Neden? Diğer bizim en büyük girdimiz demir, beton gibi ve astronomik artışlar gören bu gibi emtiaların ötesinde işçilik, düz işçilik, sahadaki düz işçilik. Bunlar birçok alt taşeronda asgari ücret artışına paralel artışlar yapılmaktadır. Tüm kalıp fiyatından tutun tüm alt taşeron sözleşmeleri buna göre genelde teamül buna göre endekslenmiştir. Dolayısıyla zaten minimum artışımız %21'lerde iken emtia artışlarıyla beraber maliyet artışları son derece dayanılmaz bir hal almıştır inşaatçılar için. Dolayısıyla bunlar fiyata yansıyacaktır. Devam eden inşaatlarda bütün demirinizi, betonunuzu, işçiliğinizi bir seneye yığmadığınız için, birkaç seneye yayıldığı için nispeten etkisi daha az olabilir ama yeni başlayan projeler için fiyatlandırma konusunda ciddi sıkıntı yaşanmakta. Örneğin biz şu anda hatta bugün ön satış, ön talep formlarını topladığımız bir Nida Park Çengelköy projemiz, Çengelköy'de konut projemiz var. İnşaatına yeni başlıyoruz. Tamamen sıfır girdiyle başlıyoruz. Hep bugünkü yüksek fiyatlarla başlıyoruz. Ama buna göre ben fiyatlamamı yaparsam pazardan kovulma riskiyle, yani müşteriye hitap edememe riskiyle karşı karşıya kaldığım için mecburen daha düşük fiyatla satışa çıkmak zorunda kalıyorum. Bu da tabii ki zaten düşük olan kâr marjlarını iyice eritmekte. Dolayısıyla ileriye yönelik olarak sektörün fiyat artışında daha agresif gideceğini düşünmekteyim mecburen.
Peki Özcan Bey, az önce yine kısmen projelerinizden bahsettiniz. Detaylandırmak gerekirse bu yıl için nasıl projeler planlıyorsunuz? Radarınızda neler var? Bir de proje demişken pandemi süreci tabii tüketicilerin de tercihlerinde bir takım değişikliklere neden oldu. Bunları göz önünde bulunduruyor musunuz? Projelerinizde nasıl bir yeri var bu tercihlerin?
Evet, bu konuda çok proaktif davranmaya çalışıyoruz. Pandemi ilk ülkemizde baş gösterdiğinde çok hızlı bir şekilde, örneğin emlak konut güvencesiyle hayata geçirdiğimiz bizim Küçükyalı projemiz var. Nida Park Küçükyalı projemizde bir takım ofis kulelerimizi Multiev adı altında pandemi koşullarına uygun konutlar haline getirdik. Bu ne demek? Açık alanları artırdık. Tavan yükseklikleri zaten bizde yüksek olduğu için ona zaten yapabilmiştik. Ama daha da önemlisi hem ofis hem konut olarak kullanılabilecek çok esnek yapılar üretmeye başladık. Birkaç ay içinde hızlı bir şekilde, ki bizim sektörde maalesef 1-2 ay içinde tepki vermek çok kolay olmuyor. Çünkü demin de söylediğim gibi uzun vadeli, uzun soluklu işler bunlar. Ama biz ve bizim gibi hızlı hareket eden geliştiriciler pandemiye uygun konut ofis üreterek konut alanlarındaki ihtiyaçlar çünkü kesinlikle değişti. Daha büyük teraslar ihtiyaç olmaya başladı. Daha farklı alanlar ihtiyaç olmaya başladı. Ev içinde eskiden gereksinme duymadığımız çalışma alanları ihtiyaç haline gelmeye başladı. Bu esnekliği sağladığınızda çok daha fazla rağbet görmeye başladınız. Biz de nitekim örneğin hem şu anda İstinye'de zaten yapmakta olduğumuz bu iki projemizde emlak konut güvencesiyle satışa sunuyoruz. Hem Küçükyalı hem İstinye projemizi. Buralar yine geniş alanlara sahip, büyük yürüme alanlarına, park alanlarına sahip, büyük balkonlara, teraslara sahip projeler olduğu için nispeten avantajlıydık. Ama yeni satışa çıktığımız Çengelköy projemizin de projesini çok kısa zamanda hemen hızlıca değiştirerek açık alanları artırdık. Yine 10 küsur dönüm bir bahçe alanı yarattık, yürüme yolları yarattık, büyük teraslar yaptık. Yani şu anda insanların geçtiğimiz sene eve kapanmasıyla birlikte evlerinin ne kadar aslında böyle bir şeye cevap veremediğini görmesiyle bizlere yaptıkları talepleri değerlendirip ona göre konut üretmeye çalışıyoruz. Genel anlamda sektör şu anda tamamen buna cevap vermeye çalışıyor. Böylelikle 2021'de de daha iyi bir sene geçireceğimizi düşünüyorum. Özellikle ikinci yarıda Covid kısıtlamalarının inşallah aşılarla beraber aşılmasıyla birlikte ve piyasaların açılmasıyla birlikte bu seneyi aslında geçen seneden daha iyi geçireceğimizi düşünüyorum.
Peki böyle bir durumda tekrar talebin gerçekleşmesi, kısıtlamaların hafifletilmesi ya da ortadan kaldırılmasıyla birlikte satın alımlar ya da işte konut değiştirme girişimleri söz konusu olabilir beklentiniz var. Bu durumda bir de ödeme koşulları oldukça önemli. Zira pandemi sürecinde kısıtlamaların ekonomik olarak da hane halkına da bir etkisi var. Bu anlamda siz proje üreten bir şirket olarak ödeme noktasında nasıl kolaylıklar sağlıyorsunuz?
Evet, bu şu anda yine özellikle yüksek faiz dönemlerinde yine en sıkıntılı konulardan biri oluyor. Bugün herhangi bir bankaya konut kredisi için gittiğiniz zaman yaklaşık 1,45 ila 1,65 arasında, yani ortalama 1,5 civarında aylık faiz oranları söz konusu. Bu tabii çok yüksek bir oran. Bunu özellikle 10 yıllık bir konut kredisine 10 yıl vadede daha düşük aylık ödemelerle gireyim derseniz çok ciddi rakamlar çıkacağı için faiz olarak birçok kişi imtina etmekte haklı olarak. Bizler de geliştiriciler olarak ne yapıyoruz? Çeşitli projeyle çeşitli ödeme imkanları sunuyoruz. Bunlar sıfır faizli olabiliyor. 36 aydan 60 aya kadar değişen sıfır faizli ödeme imkanları çeşitli balon ödemeleriyle sunabiliyoruz. Yani buradaki finansman yükünü geliştirici üzerine alarak bu zorluğu aşmaya çalışıyor. Bu aslında tüketiciler için önemli bir konu. Şu anda evet faizler yüksek ama biz örnek vereyim size, İstinye'de 60 ay boyunca sıfır faiz TL sabit rakamdan ödeme planlarımız var. Küçükyalı'da keza öyle. Çengelköy'de şimdi 36 ay ve 60 ay çeşitli sıfır faiz veya aylık 0,69 oranlı Yani sübvanse edilmiş faiz oranlarında çeşitli ödeme imkanları sunuyoruz. Nitekim bunları yapmadığımız takdirde demin de söylediğim gibi bu yüksek faiz oranlarında tüketiciler faiz kullanmak istemiyor.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Tahincioğlu Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanı Özcan Tahincioğlu, değerli yorumlarınız ve katkılarınız için efendim.
Ben teşekkür ederim.
Efendim gayrimenkul sektörünü konuştuk. Şimdi şirket haberlerimiz.